Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoda yeni gelen neydi adı? Adı unuttum arkadaşlar. Master League oynayacağız arkadaşlar. Yani özel mücadele. Championship değil, Master League işte şöyle savaş topu şeyleri var. Bunları yapacağız. Yanında da kuzenim var ama sesini duyamayacaksınız. Aynı zamanda arkadaşlar Spike ve Edgar'ın arkadaşlar yeni aksesuarları geldi. Dün geldi ama videosunu çekmedim. Özel onlara ayrı bir video çekecektim fakat vazgeçtim arkadaşlar. Bu videoyu çekmişken göstereyim dedim. Denemeyeceğim. Yani görüyorsunuz, biliyorsunuz zaten, denemeye gerek yok. Şöyle Spike'ın ikinci aksesuarı yaşam bitkisi. Spike takım arkadaşlarını korumak için 3500 sağlığa sahip büyük bir kaktüs çıkarır. Kaktüs yok edildiğinde patlar ve yakındaki tüm takım arkadaşlarına 1000 puan iyileştirir. Güzel bir aksesuar, ben sevdim yani. Aynı zamanda geçici kalkan Edgar'ın da, yani ikisi de çok güzel. Edgar kendisini sonraki 2000 hasardan koruyan bir kalkan çıkarır. Kalkan zaman içinde zayıflar. Yani 2000 hasardan koruyan bir kalkan çıkarıyor arkadaşlar. Ama o bir saniyede değil de işte bir süre böyle azalıyor yavaş yavaş. Yüzer yüzer herhalde. Yüzer yüzer miydi bilmiyorum. Ve burada da arkadaşlar Master League kostümleri var. Şöyle Shelly'nin var. Burada bir sürü. Sonra Colt'un var. Dynamike'ın var ve arkadaşlar Primo'nun var. Ve arkadaşlar bunlar yani 49 elmas çok ucuz ama bence buradaki kostümlerden 49 elmas alınabilecek en iyi kostüm Dynamike'ın kostümleri, çünkü atışları tek değişik olan bu ve hareketli de yani. Şurada gördüğünüz gibi Dynamike'ın burada 4 farklı mı? 3 farklı, aynen. 3 farklı kostüm var arkadaşlar şöyle. Jewels Mike, yani nasıl okunduğunu bilmiyorum. Dudu Quit Mike. Sonra Flamengo Mike var arkadaşlar. 49 elmas alınabilecek bir kostüm. Diğerlerini de alır mısınız? Bence önceliğinizi Mike'a verin. Mike'ınızın kostümü varsa eğer. Ben olsa alırdım. Mike'ın kostüm var ama bir sürü kostümün olması iyi aslında. Sonra burada El Primo'nun, Shelly'nin şeyleri işte Colt'un bir sürü kostümü var. Sonra arkadaşlar aynı zamanda Dinozor Leon da geldi bugün. Denemeyeceğim. Atışları değişik zaten, denemezsinizdir siz. Başka da bir şey, şurada ücretsiz kutumuz varmış, açalım. Aynı zamanda arkadaşlar şurada büyük kutu ve mega kutu geldi. Bunları tabii ben hesapta açmıyorum. Onlara 10.000 yıldız puanı yapıp karanlık mega crow alacağım arkadaşlar. O yüzden büyük kutu ve mega kutuyu almıyorum yani. Zaten bir şey çıkmaz, aksesuar çıkar sadece. Diğer hesaplardakini açacağım zaten. Ve arkadaşlar daha uzatmadan başlayalım çünkü 3 dakika oldu video ve burada bir sürü mücadele var. Bunları tamamlamaya çalışacağız. Kuzenim bekliyor şu anda. Ben Colette, kuzenim de Bea seçti ve hazırı vereceğim arkadaşlar. Direkt kazanamayacağımızı biliyoruz zaten, kazanamasak da önemli değil o kadar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Başlayalım hemen. Bakalım. Ben Efe'ye şey seçmesini söylemiştim, Frank. Sonra B'yi seçti tek şey. Ama karşımıza da Frank geldi yani tam.
Lan ultiyi yanlışlıkla bastım arkadaşlar. O son ultiyi. Savaş topunu böyle etkinliklerde sevmiyorum çünkü kazanılmıyor yani. Yani biz kazanamıyoruz arkadaşlar. Lan Colette ne konuştun be? Lan nereye gittin Primo? Hayır. Görüyor musunuz arkadaşlar olanı? Diyecek bir şey bulamıyorum. Ya ben o El Primo'ya atmadım ya. Bir de şöyle bir şey de gelse aynı zamanda. Her şeyi yapıyor. Şu oyunu şunları yapmıyor arkadaşlar. Yani mesela düşmana topu atamasak. Yanlışlıkla da olsa, bilerek de olsa atamayalım. Yani niye düşmana niye atıyoruz ki? Düşmana kim atmak ister? Allah'ım çıldıracağım. Oynayamıyorum oyunu, bir dakika. Hışırtı gelmemesi için arkadaşlar şey yapıyorum ama. Ya şu kaleyi açacak biri olsa diyecektim, açtı tamam. Ben orada aslında yapardım, yapamadım. O bir gol arkadaşlar oyunun yüzünden. Ben o yani Primo'ya ben vuracaktım, topu attı yani direkt. De golü attık, nasıl attık bilmiyorum. <laughs> O da bir şeyler oldu, atıldı. Dynamike, ay, Dynamike attı. Boştu kale. Ya topu Dynamike yüzünden, tamam, Dynamike yüzünden. Top bende olsaydı atmıştım ultimle. Ben de sanıyorum topu yani bende. Hadi. Yes, tamam. Girdi. İlk maçımız zafer arkadaşlar ve buradan yıldız puanı gelmesi iyi yani, yıldız puanı biriktiriyordum zaten ve 100 yıldız puanımız oldu. Böyle 2141 yıldız puanımız oldu. Devam edelim. Colette güzel yani. Beğendim Colette'i. Devam edelim. Bu videoyu da arkadaşlar edit yapar mıyım bilmiyorum. Büyük ihtimalle yapmam yani. Oyun dondu da. Yapacak mıyım yapmayacak mıyım hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ya yapmışımdır ya yapmamışımdır. Ama zamanım olursa yaparım. Videoyu erken atmak için belki yapmam. Lan hareket edemiyorum Allah'ım. Arkadaşlar kışırtı gelirse oynamam için kışırtı gelmesi lazım arkadaşlar. Çünkü neredeyse tek elle oynuyorum gibi, yani tek elle oynamıyorum da bir elle tutuyorum telefonu şu anda hışırtı gelmemesi için, hoparlörü değdirmemek, sürtmemek için. Eğer hoparlör sesi gelirse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Çünkü oynayamıyorum yoksa oyunu.
Neyse. Hadi bakalım. Gelecek hoparlör yapacak. Ay, hoparlör değil. Gelecek hışırtı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir de bir şu kaleyi açacak biri olsa çok güzel olur. Aşk ulti at bana yapayım mı kale açılsın. Ya, ulti atsan olmuyor değil mi ya? Bu videoda arkadaşlar kaç like gelsem? Brawl Stars videolarını seviyorsunuz zaten yani Minecraft'tan daha iyi fazla izleniyor. Bir az isteyeceğim, bayağı az isteyeceğim, hatta 100 like isteyeceğim, gelir yani. Gelmez diye bir ihtimal koymuyorum, gelecek. Gelmezse de yuh diyeceğim. Ama gelir illa ki yani sizlerden de yani. Gelmezse de ne bileyim yani, ne diyeyim artık, yapacak bir şey yok. Ama 100 like gelir. Minecraft videosunu 150 like istiyorsam bunu da 100 like, hatta 100 like az bile ama hadi. Gene de diyeyim bari. Bu sefer ilk defa az istiyorum arkadaşlar. Hiç ulti atmıyorum nedense. Lan. Hadi uzatmalarda belki atabiliriz. Nedense kendim hiç konuşmuyormuş gibi hissediyorum yani. Yani fazla konuşmuyorum gibi geldi bana ama hiçbir fikrim yok, tamam. Şu BB'yi öldürse. BB'yi öldür. Hadi. Ya bir öldürün şunu ya. Öldürmüyor ki şu Colt ve B'yi bir öldürseler. Orada atmaya çalışacaktım ama top bende olduğu için hiçbir şey yapamadım. Tamam, yapacağız. Oyun sesi inşallah fazla gelmiyordur. Hadi. Ya Gale niye? Gale yüzünden kaybettik arkadaşlar. Gale yüzünden kaybettik. Niye ulti basmıyorsun ya? Öyle bir bak ben sinirlendim, tamam, yok bir şey. Yok bir şey, sinirlendim sadece. Ben Gale seçeceğim itmek için ve sersemleten vuruş, dondurucu buz mu? Hadi bir dondurucu buz seçelim. Hep aynı şeyi seçiyoruz. Bir kere dondurucu buzu seçelim.
Gale yüzünden kaybettik çünkü orada ulti bassaydı top zaten geriye gidecekti yani. O kale apaçık kale. Tek başına nasıl koruyacaksın onu anlamadım ben. En azından bizim doğmamızı bekleyebilirdin yani, engelleyebilirdin kaleyi iterek yani onu. Niye vurmuyor Rosa anlamadım. O yeni gelen aksesuar bakıyorum. Edgar. Şuradan bir zıplama açacağım. Ki direkt oraya atlayabilirim. Budur. Hemen atıyorum, hiç bekleyemem. Şekil şuklu da yapmayacağım. Oyuna odaklandığım için arkadaşlar pek fazla konuşmuyorum. Zaten bu videoya diyeceklerimi dedim yani. Oyuna gelen şeyleri falan. Başka da arkadaşlar bugün 10 Haziran. Yok 10 Haziran kaç Haziran mı bilmiyorum. Ama 22 ya da 24 hangisiydi, hangi günde hatırlayamadım ama 22 ya da 24 Haziran'da arkadaşlar Griff yani yeni karakter gelecek. Onun mücadelesi de var ve Videos B miydi? Şey B neydi? B değil pardon, BB. Ne BB'ydi işte, bir şey unuttum arkadaşlar. BB'nin kostümü yeni gelecek. Onun da mücadelesi var. Griff'in de mücadelesi var ve ikinci zaferimizi de aldık bu arada. Şöyle 20 jeton aldık ve 43. kademeye geçtik. 2241 oldu, güzel. İşte Griff ve Vicious B miydi işte o B diyorum, BB işte arkadaşlar. Vicious BB'nin şey miydi? İntikamcı BB miydi? Yok bir şey BB'ydi ama işte arkadaşlar unuttum adını. Onun kostümünün yarışması gelecek. Bir de işte yeni karakter Griff'in mücadelesi gelecek 22 Haziran ya da Temmuz'da. Ay Haziran kafa yedim ben. Haziran değil, 22 Temmuz ya da 24 Temmuz'da gelecek arkadaşlar. Hangisiydi unuttum. 24'te gelebilir. Aslında şu Gale'ın ikinci yıldız gücü güzelmiş. Beğendim yani. Hem buff da gelmişti buna en son. Yavaşlatma süresi yarım saniyeye düştü arkadaşlar. Ay çıktı, yarım saniyeye çıktı. Lan! Ya git. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Niye orada takılıyorsun ya? Takıldı karakter orada. İleri geri ileri geri. Bunu siz de yaşıyorsunuzdur. Hesaplaşmada genellikle yaşıyorum ben. Bir karakterle arkadaşlar bir yere şöyle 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 takılıyor, gitmiyor yani. Aşırı sinir bozucu. Onun yüzünden yani gol atamamam aşırı şu an sinirlendirdi beni.
Orada atardım ben. Topu atıp itecektim ultimle. 2 saat takıldı gitmedi orada. İlk defa bu arada arkadaşlar bu kadar sinirlendim. Neden bilmiyorum ama ya bir Allah'ım bir git ya. Kaldım orada. Brock yani. Gıcık kaptım Brock'a. Tamam ilk şeyimizi yedik. Ben Piper seçsem hiçbir işe yaramaz arkadaşlar bu haritada. Bir de yanımızda Emz var yani. Oyunda çok kasıyor arkadaşlar bu arada. Ya bu nedir ya? Kasma ne olur. Aşırı sinirlendim. Bu arada ikinci hesaplarımızı nasıl yapsak bilmiyorum. Ondan mı video çeksem? Onlara şey... Lan hareket etsene. Brock seçeceğim ben ya. Brock aşırı iyi çünkü. Sadece aşırı gıcık ediyor. Şuna baksanıza. Piper bile yani. Ben Piper seçsem o daha oyun başlamadan ölürüm arkadaşlar. Brock seçeceğim. Aşırı gıcık olduğu için ben de onlara gıcık etmek istiyorum. Alev'i seçeceğim. Roket yakıtını seçeceğim tabii ki. Hangi savaşçı seçeyim diyor. Önerelim. Tamam B seç ya. B ile devam et. Diğer hesaplarımı mega kutu açamıyorsam onlarla mücadeleyi yaparım önce ben kendim. Çünkü videonun bayağı uzun olmasını istemiyorum. 15 dakika oldu video neredeyse. Nasıl yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Şöyle. Oh tamam, kaleyi açmadım arkadaşlar. Kaleyi açacağım diye korktum. Ama onların kalesini açmaya hayır demem, açarım. Tamam, şu kenarı da açsam kalesi onların bayağı bir açılacak.
Canım aksesuar basmak istedi. Burada bu video bayağı uzun olacak ya. Ya hiçbiri denk gelmiyor. Kafayı yiyeceğim. Otomatik basınca hiçbirinin denk gelmemesi mi gerek? Ya ben diğer oyunu oynamak istemiyorum arkadaşlar. Hem video uzun olacak hem de çok gıcık kaptım. Kutuları açıp ben direkt şey yapacağım, bitireceğim videoyu çünkü oynamak istemiyorum. Şuna bakar mısınız? Oynayamıyorum hem zaten. Noob diyebilirsiniz, şey diyebilirsiniz. Umurumda da değil zaten. Ama bitmiş hakkımız zaten. Ben de daha var sanıyorum. <laughs> Zaten bitmiş hakkımız. Daha neyin kafasında yaşıyorsam. 29 elmasla devam edilebiliyor ama etmeyeceğiz tabii ki. 29 elmasımız da yok zaten arkadaşlar. Şöyle iki mücadele kazandık ve arkadaşlar diğer hesaplarımızda mega kutu açacağız. Bu hesapta mega kutu açmayacağım. Ama ilk önce Efe'nin hesabında kutu açmak istiyorum arkadaşlar. Hemen Efe'nin hesabına geçelim. Ve zaten arkadaşlar sadece büyük kutu açabiliyoruz. Bir an kayıt olmadı sandım arkadaşlar. Sadece büyük kutu açabiliyoruz. Hemen açalım büyük kutumuzu da. 59 ve tamam. Hemen arkadaşlar Squeak yok. İkinci hesabıma geçelim benim arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bu hesapta da 1310 şey yıldız puanı var ama biraz mücadele oynayıp yıldız puanı almaya çalışıp mega kutumu açsam yoksa direkt büyük kutuyu açsam mı diye düşünüyorum. Bence mücadele yapmaya çalışayım arkadaşlar. Videoyu durdurup sizler beraber yapmayacağım. Çünkü aşırı uzun olur yoksa video. Yapabildiğim bu yere kadar arkadaşlar yapacağım. Birazcık yıldız puanı alacağım arkadaşlar. Şöyle sonra da şey açacağım işte, mega kutu açacağım arkadaşlar. O zaman hemen videoyu durduruyorum arkadaşlar. Birazcık mücadele şu ikinci zafer 2'ye kazansam yeter zaten arkadaşlar. Hemen biraz yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar şöyle bayağıdır oynadım ve kaybettim. Sonunda 2010 yıldız puanım oldu arkadaşlar. Büyük kutu da açabileceğiz. Şöyle göstereyim nereye kadar geldiğimi. Şöyle zafer 5'e geldim. Zafer 6'yı kazanamadım arkadaşlar. Ama 2010 yıldız puan yapmayı başardım arkadaşlar. Şimdi hem mega kutu hem büyük kutu açabileceğiz yani arkadaşlar. Burada geçici kalkan. Alalım mı arkadaşlar? Bence alalım. Yeni gelen aksesuar. Burada buradan 89 elmas vereceğimize 1000 altın daha mantıklı. Yeni gelen aksesuarı da bu şekilde almış olalım arkadaşlar. Edgar'ın Rosa'nın büyüme ışığı da var ama bunu almıyorum hiç. Nedense almayacağım ya, almayacağım da. Büyük kutudan başlayalım direkt arkadaşlar. Zaten bir şey çıkmayacağını hepimiz biliyoruz. Ve 2 yazıyor sürekli. Efe'nin hesabında da 2 yazmıştım. Şuradan şansa bakarsak aksesuar %2. Hadi bir aksesuar. Az önce ama sadece Rosa'nın çıkabilir zaten. Zaten. Konuşamadım nasıldı zaten? Ha zaten. Zatendi. Zaten değildi. Arkadaşlar Türkiye'yi unuttum. Neyse. O zaman Squeak hesabını da geçip arkadaşlar videoyu bitirelim. Onu da bakalım açabilecek miyiz kutu.
Ve arkadaşlar bu hesaplarda zaten kutu yokmuş. Yani açamayacakmışız. O zaman arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda veya canlı yayında hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.